Selamun aleyküm kardeşlerim. Uzun bir aradan sonra tekrar e, beraberiz. Şimdi e, Linux kuracağız inşallah Windows'un yanına. E, birimi küçült diyeceğim disk yönetiminden. Küçültülecek alan miktarını megabyte olarak girin diyor. Evet, hesaplamalarım doğruysa böyle olması gerekiyor. Küçült diyelim. Evet, kırk altı nokta elli iki gigabayt ayrılmamış alan gözüküyor. Ee, şimdi ikinci aşamaya geçelim. Şimdi de Manjaro deniyorum. Bakın burada Linux Mint yirmi iki nokta iki yüklenmeye çalışmış ama hata vermiş. Bunu seçtik. Ee, buradan S S D'miz zaten seçili. E F I sistem bölümü dev S D A birde. Bakalım olacak mı? Evet, bölümlendirme de bu şekilde olacak diyor. Yani Linux Mint'i silip yerine Manjaro kuracakmış. Hadi bakalım. Şuraya basarsak görebiliyor muyuz ayrıntıları? Evet, görüyoruz. Evet, final anı. Hadi bismillah. Bir dakika. Evet, Manjaro Linux ve Windows Boot Manager. Şimdi bir Windows'u deneyelim. Evet, Windows açılıyor musun? Evet, dört yüz gigabayt toplam diyor. Burayı başarmışız. Şimdi yeniden başlat diyelim. Manjaro Linux diyelim. Evet. Başardık mı?
Elhamdülillah. Canım çıktı. Bir sürü sistem kurdum. Arch Linux'tu, Linux Mint'ti derken Manjaro'yla başardık. Çok yoruldum. Saatte on iki buçuğu da geçti yani. Gördüğünüz gibi. Ee, neyse. Artık hayırlı geceler arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bayağı uğraştım. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.